Bismillah diyelim, başlayalım, yollara vuralım kendimizi. Şimdi tasavvufta, maneviyatta, mana ilmi. Kardeşler, bazen görüyoruz değil mi? Sohbettir bu. Bu bir meclis gibi sohbettir. Hak Teala Azze Celle Celaluhu bahsedilir. Hazreti Peygamber Aleyhisselam hatırlatılır. Sahabeler hatırlatılır. Radıyallahu anh, radıyallahu anh. Ne olur? Tabinler, Rabbani alimler, mezhep imamları. Yani bunlar hoştur. Ama tasavvuf öyle bir derindir ki, dikkat edin, iki cins kul bakır Allah nazarında, iki cins. Esfelin ve emmareler. Bak bu sohbetler, bu nasihatler esfeline ilaç değildir. Bilakis esfelin oluşlarını çıkartır meydana. Yani Allah Azze Celle Celaluhu muhabbeti öyle bir yaratmış ki, muhabbeti böyle dolandırır. Kime nasip edecekse onu ulaştırır. Ama o ulaştırma esnasında bazılarını da hoplatır. İşte bu kavim esfelin kavimdir. Bu kavim hainlik üstünde yaşar. Yani Müslümanların içinde de esfelin var. Yani rahatsız olur. Adamın derdi başka çünkü. Esfelinin derdi çok başka. Esfelinin nefsi, aklı ve irade öyle bir elinde tutar ki bu Müslüman kimliğine de dolaşabilir. İbadetli de görülebilir. Aldatmasın sizi. Bakın, hainlik çok acayip bir şeydir. Şimdi normalinde Allah Celle Celaluhu bilmek lazım. Allah'ı tanımak lazım. Şimdi Allah'ı bilirsin. Ayetlerden okursun, hadislerden kendi çapında bir bilme yaşarsın. Ama bu bilme tanıma değil. İşte tasavvuf o yüzden güzel. Bu nasıl bir şey biliyor musun? İlkokula gittin, ortaokula gittin değil mi? Okudun yani. Coğrafya dersi vardır. Bir belde, Bilecik diyelim. İşitiyor insan. İşte diyor ki Marmara bölgesindedir, bilmem nededir. Bu öğrenme taklididir. Taklididir. Yani şuur tam anlamıyla açık değildir. Öğretmenden, dersten, kitaptan görüyorsun, bunu kabul ediyorsun. Taklididir. Halbuki Müslümanların hepsi bu kafadadır. Yani tahkiki çok farklı bir şey. Tahkiki de iman, Veliullah'ın tasavvufetinden geçip, anladın mı? Öğretmendir onlar. Bu şekildedir. Bilecik'e gittiğin zaman arabayla geçersen Bilecik'ten ne oldu? Sen onu taklidi işitmiştin ama içinden geçiyorsun. Bilecik'e hoş geldin yazısını gördün. Ne oldu? Yakini, ilmi yakini oldu. Değil mi? İçine girdin, yaşamaya başladın. Aynel hakkel yakin oldu. Bu din de böyledir. İşte o dediğim zümreler ve emmareler bu sohbetlerden istifade edemeyeceğini İslam bize bildiriyor. Zaten buradaki maksat da, bizim bu sohbetteki maksat da bunu levvame, Ve mulhime, arayan, Rabbine artık kulluk etmeye başlayan arayanlar. Hedef budur. Allah onlara ulaştırsın ve ulaştırırdı zaten. Ama o diğer zümreler böyle otururlar, bir çözmeler, bir tafralar, deliller, bilmem neler. Kardeşim, mutmain olan kalp ve ilhamlı kalplerdeki ilim delil aramaz. Yakınlık vardır. Kalpten, Allah kalbe nakşeder, oradan çıkartır. Öyle o nerede, bu nerede diye gezinenlerin çoğu işte kusur arayanlar. Kendilerini din alimi uleması yapanlar. Yani kendilerine kusur aramayanlar. Bunlar zehirlenir. Bunlar çarpılır. Hakikate bunlar çarpılır. Bakın Allah Celle Celaluhu tanısalar, Allah bir kula hayır dilediği zaman ona ne yaşatır? Hayır bir yaşam yaşatır. Bakın bu evliya düşmanı köpekleri şöyle anlayın. Bakın kardeşler, bugün bulunduğumuz Efendimiz Sultanımızın şöyle bir düşünün. Evvelden de öyleydi. Binlerce ya, on binlerce sarhoşu, müptezeli, günahta ısrar eden Müslümanların kurtuluşunu Allah bunlara vesile kılmış. Şimdi bakın canlar, bunlara saldıran bu Vahhabi zihniyeti ya da harici zihniyeti ya da başka zihniyetlerin hainliğini anlayın. Onları da Allah hayırsızlık üzerine yaşatıyor. Ama onlar kendilerince çok Müslümanım diyorlar. Düşünebiliyor musunuz? Bir insan düşünün. Yüzlerce, binlerce insanın kötülükten Allah Azze Celle Celle onları çıkartıyor ve o kuluna teslim ediyor. Vesile bak, vesile, vesile. Allah hayır dilediğine kadar net değil mi? Ama bunlara saldıranlara bir dikkat edin. Bak bir dikkat edin. Bir kişiye sebep olamamışlar. Vesile olamamışlar. Yani birhaneden, zinahaneden, kumarhaneden herhangi bir de bir Müslüman kardeşini çekip alamamış. Sabahtan akşama kadar bunlara dikkat ediyor musunuz? Namazlı niyazlı insanlara kafir demeyi marifet bilmişler. Bak şaka gibi değil mi? Bunu bak kızmayın. Niye biliyor musun? Allah onları sevmiyor, sevmiyor. Allah onları sevmediği için o kaderi onlara giydirmiş. Bak hep böyle bakın. Allah nazarından bakın. Kur'an'dan bakın. İşte Kur'an'dan bakmak budur. Eğer Allah Celle Celaluhu bir kulu sevdiyse onu kötülükten çeker alır ve iyiliğe vesile sebep kılar. Bak ne kadar net. Ama Allah bir kulu da sevmediği zaman onu dini İslam'a sokar. Onu kendince dindar yapar. Öyle zannettirir. Ve sabahtan akşama kadar Müslümanları tekfir eder. Bakın kardeşlerim, Bunlar İngiliz Amerikan ajanlarıdır. Nereden biliyoruz biliyor musunuz? Bunlar Medine'de bir üniversiteleri var. Oradan beslenirler. Oradaki alimlerin çoğunun bizim Doğu medreseleri var ya, oradaki alimlerin yarısına gelmez ha. Ne ilimleri ne şeyleri. Oraları hep araştırdım ben. Onların şeyleri yoktur. Pratik Arapça üzerine takılıyorlar. Arapçaları kuvvetli ama pratik Arapçaları vardır. Gramer Arapçaları yoktur. Emsile bina falan yoktur onlarda. O kadar cahiller ki. Burada ne yapıyorlar biliyor musun? Alıyorlar, getiriyorlar. Özellikle Türkleri. Türkleri Vahabiler, Hariciler, Şialar, yani 72 tane o millet, o kavim sevmiyor kardeşim. Türkler ehli sünnet diye sevmiyor. Ne yapıyorlar biliyor musunuz? Dikkat edin. Az bir şey yetiştiriyorlar. Sonra beldelerine gönderiyorlar cahili. Cahiller ha. Hani bir medrese okumuşlukları ya da tasdik edilmiş bir ilimleri yok bu gelenlerin. Onları gönderiyorlar bak aynı hangi milleti Türk değil mi bunlar? O Türkleri bir gazlıyorlar, herkes kafir diye gösteriyorlar. Delilimiz de ayet şu. Şimdi ayeti nasıl okursan, kim okursa öyle anlıyor diye. Bunlar ne yaptı şimdi? Bunları yetiştirdi. Salıyorlar Türkiye'ye ya da başka bir ülkeye. İngiliz Vahabisi bilen komik ya. Gönderdi mi? Nereye gönderiyorlar biliyor musun? Müslüman cemaatlere yakın yerlere. Sonra YouTube'lere para harcıyorlar. Ne yapıyorlar bunlar? Sabahtan akşama kadar tekfir. Peki İslam dini bu mu? Yoksa gidip de bir Müslümana günahtan kurtarıp da vesile olmak ya da bir Hristiyana, bir Yahudi'ye vesile olup da Müslümanlaştırmak mı? Bu hani rahmet mi, gazap mı? Yani bunlar o kadar cahil. Ya şöyle düşünün. Adam geliyor, direkt anasına babasına kafir yapıyor. Ya kafir yapmak kolay mı ya? Yani kolay da yasak yasak kardeşim. Merhamet yok yok. Yani bunlar hainlik ama unutmayın bunu. Allah yaratmış, böyle yaratmış. Allah Azze Celle Celaluhu bunları sevmemiş ki bu kaderi vermiş. Ama Allah Celle Celaluhu o velilere çıldırıyorlar ya, ondan çıldırıyorlar. Bir ton insana vesile oluyorlar ya, kuduruyorlar. Nefisten bir haber olunca çocuklar, insanlar böyle oluyor. E gördük şimdi. Adama bakıyorsun. Bir ehl-i sünnet, bir Hristiyan Müslüman olduktan sonra çektiği zaman ne yapıyor? O Hristiyan ehl-i sünnet olunca dini öğrenmenin peşine gidiyor. Yıllarca öyle yaşıyor. Bir Vahabi'nin ehl-i sünnet yaptığını seyredin. 2 yılda adam, İngiliz diyelim. Adam 2 yılda sanki dini öğrenmiş gibi dönüyor. Nereye saldırıyor biliyor musun? Hristiyanlara değil. Yahudilere değil. Gidiyor İngiltere'deki ehl-i sünnete musallat oluyor. Kafirsiniz, kafirsiniz. Bak görüyor musunuz? Ya bunlar nedir biliyor musunuz? Bunlar itikadi bilgilerdir. İşte biz 72 tane fırkadan farklıyız. Sebebimiz bu. Biz merhametliyiz. Çünkü neden? Biz Allah hayır dileden kulu, hayır dilediği kulu bak anlayabiliyoruz.
Hayır dilemediği kulu da anlayabiliyoruz. Onların sorunu ne? Böyle bir sorunları yok. Onlar örgütlere gençleri cihat dümeliyle çekmek. Eleman deşifrime etmek. Bir yönden de ehli sünnete müsallat etmek. Ya hiçbir Vahabi gördünüz mü? Tebliğe çıkmış, Allah için anlatıyor. Hiç gördünüz mü? Yok. Niye? Çünkü dertleri değil. Bu Türkleri özellikle kullanıyorlar. İki yılda bir yılda aslansın sen deyip salıyorlar. Salıyorlar. Adamlar bu halde. Yani nasipsizler. O yüzden nedir bak ilmi şöyle bilin. Bu ilim şu anda söylediğimiz, konuştuğumuz, ben de dahil içinde Allah Celle Celaluhu öyle yaratmış ki bana ve benim gibilere şifa, dediğim gibi hamlara, çözenlere, kendini zeki sananlara, kendilerinin akıllı olduğunu iddia edenlere bu ilim zehirdir kardeşim.
Ama bir şey sorabilir miyim?
Sor.
Konuyla biraz alakası olacak da. Sohbetle muhabbet arasındaki fark ne olur?
Sohbetle muhabbet şöyle. İkisi de örneğin birse, yani sohbetle muhabbet aynı olur ama şimdi şöyle. Sohbet ediyoruz şu anda değil mi?
Hı?
Senin kalbinde ama araba var, ev var, bilmem ne var. Muhabbetin olduğu için bundan istifade edemezsin.
Hı.
Anladın mı? Ama senin de dinlerken ne diyor diye dinliyorsan, kalbinde buradaysa işte sohbet de var, muhabbetin de var. İkisi birleşmiş oluyor.
Ha.
İkisi ayrı olursa istifade edemeyiz.
Anladım.
Yani muhabbet, sohbet bir gibidir ama fark odur. Kalp başka olur, dil başka olursa olmaz. Hadi bakalım, dikkat edeceğiz.